İnsanoğlu nefes aldığı süre içerisinde mutlaka ama mutlaka sevmiştir ha. Sever. Ne olursa olsun sever. Eğer sevmişse bir köşesinde mutlaka bir yara vardır ha. Yara vardır. Yaşı kaç olursa olsun, ne olursa olsun mutlaka ama mutlaka bir yara vardır orada.
Üstad der ki, sen sev, bırakıp giden yar utansın. Hedefe varmayan mızrak utansın. Yeter ki sen sev. Biz Allah için seviyoruz. Biz Allah için sevmişiz.
Size bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Abi olmak kolay değil ha. Ciddi söylüyorum. Zordur abi olmak. Abi olmak vermek demektir. Koşmak demektir. Öyle kolay değildir abi olmak. Bir gün eğer Allah izin verirse Sinan Hoca ile oturacağım ve Konya'ya, Şems'e, Mevlana'ya olan niyetimi, düşüncelerimi, yüreğimi kitap olarak beraber yazalım diyeceğim. Sen içeriden, ben dışarıdan gördüklerimle. İşte o zaman ne olduğunu göreceğiz. Benim için Konya demek Şems demek, Konya demek Mevlana demek.
Her gün ölen geride kalandır. Ağıt yakacaksanız bir mendil uzatıp gözyaşını sileceksiniz. Geride kalana ve uzatın. Bir dostun yokluğunun yorgunluğundayım. O nedenle roman yazarlığına da son verdim. Çünkü ben Şems Yüreklim'e 3 söz vermiştim. İlki bana yazdığı notta yazan, Şems'in Mevlana'ya, Mevlana'nın Şems'e dost olduğu gibi bana dost olur musun? İkincisi, hangimiz diğerimizden önce ölürse onu kabre koyan son el o olsun. Dedi ki Sinan, eğer sen benden önce ölürsen söz veriyorum, senin için bir şarkı besteleyeceğim ve albümün adını Sinan Yağmur, Aşkın Gözyaşları Sinan Yağmur koyacağım. Bu anlaşmada ben neredeyim dedim. Eğer ben senden önce ölürsem son romanını beni yazacaksın ama Şems'le yazacaksın. Üçüncü sözümü de tuttum.
Öyle bir ağırlık. Ben bu ağırlığı bir Şems'i yazarken yaşadım. Bir Kerbela'da. Bir de Murat Göğebakan'ı yazarken. O 4 yıllık dostluğumuzda bazen gece telefon açardı. Hıçkırıklarla ağlardı. Derdim ki Murat, ayaktaysan otur, oturduysan ayağa kalk. Şu hıçkırığı ağlayışı bir bırak. En son konuşmamızda dedi ki, aga bundan sonra siz ağlayın halinize dedi. Ve rüyamı unutma dedi.
Evet, ben Murat Göğebakan'ın annesi. 1968'de dünyaya gelen, aramızda 16 yaş fark olan, ben onu bir ana olarak değil, arkadaş, sırdaş, kardeş, her şeyimdi Murat Göğebakan benim. Sinan Yağmur bu kitabı çıkardığında Murat yeniden doğdu. Ben 16 yaşına indim. Murat yeni doğdu 1968 gibi hissettim. Ve okudukça ben de büyüdüm. Okudukça Murat büyüdü. Ve şöyle söyleyeyim. Bana 15 gün önce Kapadokya'da yazısını vermişti, kitap çıkmadı. Kitabı getirdiğinde geçen hafta sarıldım, yattım, okudum, üfürdüm.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olsun. Allah razı olsun. Aşkın Gözyaşları'yla bu yazarlığının son verdi. Tabii ben kendisine sordum. Dedim ki Sinan abi niye dedim son veriyorsun dedim yani. Bu işi dedim devam et dedim. İlla ki dedim yani Aşkın Gözyaşları Şems olarak gitmesinden dolayı değil. Atıyorum Murat Göğebakan olmaz başkası olur dedim yani. Muhakkak bir dostunda bir şeyin de vardır dedim. Bana enteresan bir cevap verdi. Dedi ki hayır o dedi benim dedi dostum dedi aslında dedi Ferhat dedi ikiydi dedi. Bir dedi <clears throat> görmediğim, dokunamadığım, yaşayamadığım dedi kişi dedi. Bunlardan bir tanesi Hazreti Şems dedi. Şems Hazretleri dedi. İkincisi dedim o da abimdi dedi. Onu da yazdım dedi artık dedi gitti dedi.
Ben Murat abiden sonra elime birçok kez fırsat geçmesine rağmen gezmeye gidemedim. Anladım ki son noktayı ben abimle koymuşum. Çünkü onunla gezerken aldığım keyfi, çalışırken aldığım keyfi, ona hizmet ederken aldığım keyfi yaşadığım hiçbir an almadım. O burada yok ama ben tekrar kendisine teşekkür ediyorum. Bana böyle bir aile kazandırdığı için. Sinan abiye ayrı teşekkür ediyorum. Beni burada ağırladığı için. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Buraya kadar ayaklarınızı yorduğunuz için.
Bu gönül senin, sevdam senin, ben seninim gel gitme. Bu gönül senin, sevdam senin, ben seninim gel gitme. Bu gönül senin, sevdam senin, ben seninim gel gitme. Bu gönül senin, sevdam senin, ben. Dur. Beraber. Bu gönül senin, sevdam senin, ben seninim gel gitme. Bu gönül senin, sevdam senin, ben seninim gel gitme. Bu gönül senin, sevdam senin, sen seninim. Olmuş mu? Eyvallah. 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 Eyvallah.